Herkese merhabalar. Bu videomuzda Terazi burcunun Kasım ayı tarot açılımını yapacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz terazi ise bu fal sizin için olacak. İzleyebilirsiniz. Burcunuz terazi değilse de kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Normalde astrolojik sıralamayla gidiyordum fakat bu ay tersten başladım. Arada bir sona kalan burçlara bir güzellik yapalım istedim. O yüzden balıktan başlayarak başa doğru devam ediyorum arkadaşlar. O yüzden kendi burcunuz terazi değilse hatırlatayım, kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Ve ayrıca bunu tamamladıktan sonra burçların Kasım ayı kahve fallarına başlayacağım. Yine balık burcuyla. E, belirttiğim gibi burçlara özel kahve ve tarot falı ve bunun yanı sıra izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum kanalımda. Sizler de kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın. Bütün hatırlatmalarımı yaptıktan sonra hemen sizler için kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Evet, bu destenizden on adet kart seçeceğiz. Daha sonra diğer destelerinizle de açılımınızı tamamlayacağız arkadaşlar. Evet, son kartınız. Şimdi teraziler, öncelikle Kasım ayına duygusal bir tatminle giriyorsunuz. Duygusal bir tatmin dediğim, ilişkilerinizde bir sorun varsa bu sorunu çözerek ya da hayatınıza birinin girmesi, bir aşk ilişkisi, bir flörtle alakalı güzel bir gelişme var açıkçası. Ya da var olan ilişkinizde dediğim gibi aranız bozuksa düzelmesi ya da ilişkiyi başka bir boyuta taşımak gibi bir durum söz konusu olabilir. İlişkiler açısından Kasım'ın başı, yani ilk on günü içerisinde yaşayacağınız bir güzel gelişme var. Bu şu da olabilir, kendi özelinizde yorumlayın. Birinden mesaj beklersiniz, dönüş beklersiniz, özür beklersiniz. Bunun gerçekleşmesi de olabilir. Onu belirteyim. Fakat bir genel olarak bir hareketli geçecek duygusal açıdan. Bunu görüyoruz. Ve devamındaki kartınız diyor ki teraziler çok yorulmuş, çok yara almış. E, teraziler bir konuda böyle çok hırslı bir mücadeleye girdiğinizde bundan dolayı mı bir darbe aldınız acaba? Darbe almak dediğim hani İlla ki ben bunu bu ay içerisinde yapacağım deyip mesela hani zorlayıp normalden fazla efor harcamak. Başkalarının yapması gereken işleri de yapıp fazla sorumluluk almak, bunun getirdiği bir yorgunluk bilemiyorum ama bir yorgunluk, bir etkisel olarak stres, baş ağrısı, buna benzer bir etkisi olmuş üstünüzde. Buna dikkat edin diyor. Her ne konuda kendinizi zorladıysanız biraz gevşeyin, rahat bırakın kendinizi. Ve bir kutlama var arkadaşlar. Kasım'ın ilk yarısında, ilk on beş günü içerisinde bir şeyleri kutlayacaksınız teraziler. Bunu söylüyor. Yani ne var bilmiyorum ama bir şeylere sevinip çok yakınım dediğiniz kişilerle buluşmak ya da onlarla bir etkinlik ayarlamak gibi bir durum olabilir. Bir şeyleri kutlayacaksınız ya da sizin için önemli olan Yakın çevrenizde birinin hayatıyla ilgili bir gelişme olabilir. Yani bir nişan, nikah, düğün ve benzeri olabilir. Ama ilk akla gelen şey arkadaşlar sizin hayatınızda bir kutlama olması. Ee, bilmiyorum ama bir durum olacak. Bundan dolayı aslında yüksek enerjiyle başlıyorsunuz teraziler. Kasım ayına girerken Kasım'ın ilk yarısında özellikle çok yüksek bir enerjiniz var. Aslında ikinci yarısında da devam ediyor ama şu an sırayla gitmek istediğim için söylüyorum. Başlarken de gerçekten güzel gelişmelerle başlayacaksınız. Bunu görüyorum ben. Bir de arkadaşlar fazlaca iltifat, övgü almak ve bunun hoşunuza gitmesi. Şimdi neden biliyor musunuz? Bazen çok uğraşırız bir şeyler için ya da ne bileyim hani kendimiz için veya emek harcadığımız bir şeyler olur. Fakat bununla ilgili hiç kimse ne bir takdir eder ne bir eline sağlık der mesela bir şey yaparsınız. Burada böyle bir şey yok işte diyor. Ne oluyorsa Kasım'ın ilk yarısında özellikle çok fazla yaptığınız şeylerin çevrenizce fark edilmesi, övgüyle karşılanması, takdirle karşılanması, iltifat almanız gibi durumları çokça yaşayacaksınız. Maşallah diyelim. Olumsuz bir durum yaşamıyorsunuz. Sadece olumsuz olarak dediğim Ekim ayından sarkmış olan çok uğraştığınız şeylerin yorgunluğu bünyenize vurabilir. O kadar arkadaşlar. Yoksa Kasım ayına gayet güzel bir başlangıç yapıyorsunuz. Bunu söylüyor kartlarınız. Ve gerçekten terazilerin her zaman olduğu gibi Kasım ayında da dikkat çekmeye devam edeceğini söylüyor kartınız. Şimdi terazi normalde de dikkat çeken bir burçtur. Çekici bir burçtur. Güzel bir burçtur arkadaşlar. Sanatsal yönünüz güçlüdür. Bu yönlerinizi zaten biliyorsunuz. Şimdi bunu niye hatırlatıyorum? Çünkü hemen hemen her ay baktığımda gerçekten kartlarınıza da bu enerjiniz yansıyor. Gerçekten bulunduğunuz bir ortamda, gireceğiniz, özellikle yeni gireceğiniz ortamlarda çokça ilgiyi çekebilirsiniz. Şimdi bu illa çok güzel, çok yakışıklı olmanıza gerek yok. Güzelliğinizle dikkat çekmezsiniz de bir havanız, bir auranız vardır, bir enerjiniz vardır. İşte enerjinizin yaymış olduğu o titreşimler diyor başkalarını çok kolayca etkileyebiliyor. Bu ne işinize yarayabilir? Atıyorum bir iş görüşmesine gidiyorsanız eğer karşınızdakilerin sizden etkilenmesi. Yani bu illaki karşı cinsi flört anlamında etkilemek değil. E, kişiliğiniz olarak, insan olarak, tavır olarak, düşünce biçimi olarak birilerini etkilemek ve bunun işinizi kolaylaştırması. Açıkçası teraziler bunun ekmeğini yiyeceksiniz bolca Kasım ayında. Bunu da söylüyor aynı zamanda kartlarınız. Ve akabinde bir kafa karışıklığınız olabilir. Neden? E, açıkçası Kasım'ın ikinci yarısında sanki bir anda üstüne düşünmediğiniz ama önemli olan konuların sanki vakti gelmiş gibi. Şimdi bazen bir seçim yapmamız gerekir ama aman daha çok var. Düşünürüm o zamana kadar deriz. Sanki o zamanı gelmiş ve siz o zamana kadar da düşünmemişsiniz sanki. O yüzden artık bir e, düşünme vakti, e, bir plan program yapma vakti. Bakalım neyi seçeceğim, neyi istiyorum. Bakın bu şu da olabilir. Doğrudan bir seçenek olmaz bazen ama bir şeyleri öğrendikten sonra da, yani mesela arkadaşınızın size yalan söylediğini öğrendiniz değil mi? Bir karar vermeniz gerekir. Ben bu kişiye bu yalanına rağmen arkadaşım olarak kalmasına devam edecek miyiz? Yoksa ben bu kişiyle yollarımı ayıracak mıyım? Bakın bu da bir karardır. Yani öyle büyük kararlar beklemeyin. Ama evet, Kasım'ın ikinci yarısı itibariyle bu tarz kararlar vermeniz gerekecek gibi görünüyor.
Ve hemen akabinde arkadaşlar güzel gelişmeler maşallah diyeyim teraziler, gerçekten e, o kadar güzel bir ay olacak ki Kasım ayı sizin için. Bakın e, ben bunu söylediğimde üstüne basa basa söylüyorum. İçsel olarak kendinizi iyi hissetmeniz, çevrenizde güzel olayların yaşanmasından çok daha güzel. Siz kendinizi içsel anlamda iyi hissetmiyorsanız güzel bir olay yaşadığınızda da acaba ben bunu kaybeder miyim, benden vazgeçer mi? Yani güzel oluyor ama ya kötü bir şey olursa düşüncesiyle siz o anın tadını çıkaramazsınız. Burada ne var biliyor musunuz? E, çevrenizde belki çok da çok aşırı derecede güzel olaylar olmasa bile sizin içinizde bir umut desem daha güzel duygular olduğu için e, olaylar çok olumlu gitmese bile sizin genel anlamda o olumsuzu da olumluya çevirebilme gücünüz oluyor. İşte bunu göreceksiniz aslında. Daha olaylara pozitif bakmak, pozitif yaklaşmak ve birçok şeyi kendi içinizde çözmek diyeyim teraziler. Bunu yaşayacaksınız ve teraziler çevrenize çokça fevri gelebilecek, saçma gelebilecek, uçarı gelebilecek kararlarınız olabilir. Daha ani kararlar verme, bir anda bir şeylerden vazgeçme. Bakın mesela ne gibi? Benim şu an çok güzel sigortalı bir işim varken pat diye ben iş kuruyorum. Bu nedir? Ya nasıl kuracaksın? Senin daha o kadar paran yok ki. Ne güzel işin vardı, bırakılır mı? Tamam, güzel bir işim var fakat sevmiyorum, memnun değilim. İşte bu tarz radikal kararlarınız olabilir ama bu kararların radikal olmasından ziyade bir anda alınıyormuş gibi görülmesi, fakat bir anda değil. Tabii ki altında bir altyapısı var, geçmişte bir düşünülme, akla gelme ama ani harekete geçişiniz olabilir. Benim verdiğim bir örnekti ama buna benzer. Hani sizden beklenmeyen. Mesela bir anda herkes dışarıdan güzel bir evliliğiniz olduğunu düşünürken boşanmaya karar verebilirsiniz. Bu nedir? Yani ben mutlu değilim. Bunun farkındalığını yeni yaşadım ve her şey normalmiş gibi görünse de bir anda bu kararı verdim ve yoluma tek başıma devam ediyorum. Bakın e, olabildiğince örnekleri geniş tutmaya çalışıyorum ki siz hangi alanda yaşarsınız, hangi şekilde yaşarsınız bilmiyorum. Fakat bir anda bir şeylerden vazgeçişiniz ya da sizden hiç beklenmeyen bir adım atışınız gibi durumlar olabilir. Bunun en büyük nedeni özgürlük arkadaşlar. Yani bulunduğunuz bir yerlerde özgür hissetmemeniz ve özgür hissedebilmek adına kendi yolunuzdan gitmeye karar vermeniz gibi durumların olması çok daha yüksek bir ihtimal. Ve akabindeki kartınızda daha az paylaşım yapmak, daha sessiz bir döneme girmekten bahsediyor. Yani teraziler aslında sosyaldir fakat burada çok da sosyal olsanız bile olabilir. Yine arkadaşlarınızla, ailenizle, akrabalarınızla vesaire takılırsınız, dışarılarda girersiniz. Fakat herkese belirli bir yere kadar. Artık bundan sonra şu konular sadece benim özelim, bu kişilere anlatmıyorum gibi bir takım kararlarınız olabilir arkadaşlar. Biraz daha bir içe dönüş görünüyor. Kartınızın mesajı bu. Ve son kartınız para. Para konularını da hallediyorsunuz. Aslında burada şu var. Çok uzun zamandır düşündüğünüz, hayata geçiremediğiniz bir şey var mıydı teraziler? Yani ben paramı aslında şuraya yatırmak istiyorum ama elime para geçmiyordu ya da güvenemiyordum.
Aklımda bir soru işaretiydi gibi ya da bir yerden para bekliyorum ama bir türlü gelmedi dediğiniz, Kasım sonunda paraya dair güzel bir gelişme var. Ama büyük bir gelişme arkadaşlar. Yani hemen sonucunu almayabilirsiniz ama orta ve uzun vadede sizi olumlu açıdan etkileyebilecek güzel gelişmeler yaşanıyor. O yüzden teraziler için eğer Kasım başlarında, ortalarında bir maddi sıkıntı yaşarsanız bile bunun geçici olduğunu, Kasım sonları gibi e, bulacağınız bir fikir, uygulayacağınız bir şey, alacağınız bir teklif ya da doğrudan gelecek bir para ile rahatlayacağınızı bilin. Buna, buna göre yaşayın arkadaşlar diyeyim. Ve hemen ikinci destenizle devam edelim. Hemen buradan da dört adet kart seçiyorum. Evet teraziler. Bakın şu, bu kartta da yüzük diyor. Bakın şurada da aslında evliliği de temsil eden bir kart aynı zamanda. Sizin hayatınızda bir evlilik teklifi mi söz konusu, yoksa çok yakın çevrenizde birinin bir evliliği, nikahı, nişanı vesaire mi var bilmiyorum ama bir evliliğe işaret etmiş. Bu arada özellikle sizin hayatınızda da şunu söyleyeyim. Hayatında kimse olmayanlar için karşınıza evleneceğiniz insan çıkma olasılığı çok yüksek Kasım ayında. Kasım ayında hemen ilişki başlar demiyorum ama flörtleşmeye başlamak gibi bir durum söz konusu olabilir. Kartın en önemli anlamı budur. İşte ben niye peki daha genel yorumladım? Birinci anlamı sizin hayatınızdadır arkadaşlar. Ama bazen tabii ki beni daha ileriki yaşlarda kişiler de izliyor ve haliyle onların birinci ailesini de kapsar. Yani çocuğunuz, kızınız, oğlunuz, kardeşiniz gibi onların hayatıyla ilgili de böyle bir durum söz konusu olabilir diye ben o yorumu yapıyorum. Ama ilk olarak kendinizi düşünün arkadaşlar. Böyle bir durum olma olasılığı çok yüksek. Bakın yine ikinci kartınız hastalık demiş. Şurada da söylemiştim. Kendinizi o kadar yormuşsunuz ki bedeninize bir takım yansımaları olmuş. İşte o stresin getirmiş olduğu baş ağrısı gibi, yorgunluk, halsizlik gibi. Bilmiyorum Ekim ayında neden bu kadar kendinizi yordunuz, hırpaladınız. Mental olarak da çökmüş olabilirsiniz. İlla fiziksel bir şeyin yansıması olmak zorunda değil. Ama arkadaşlar bir kendinize dikkat edin diyor. Çünkü Kasım'ın özellikle ikinci haftası gibi, yani ilk onu on beşi arası özellikle bunu hissetmeniz, kendinizi biraz daha yorgun hissetme olasılığınız daha yüksek gibi görünüyor. Ve maneviyatınızın güçlenmesi, daha fazla dua etmek, sizi manevi açıdan rahatlatabilecek şeylere daha fazla yöneleceksiniz açıkçası Kasım'ın ikinci yarısında. Yani nedir? Bu sizin için ibadet etmek de olabilir, meditasyon yapmak da olabilir. Ya da ben dünyadan kopuş sağladığım, hani başka beni başka diyarlara götürebilecek başka düşüncelerle de kendime başka kapılar açıyor, düşünüyor olabilirim. İşte burada o var. Yani maneviyatın yükselmesi diyor. Bunu yaşayacaksınız arkadaşlar. Ve Kasım sonunda özellikle çok yakınınızdaki bir kişiyle fikir ayrılıkları söz konusu olabilir. Çok yakınınızdaki kişi nedir? Ya ilişkiniz, eşiniz, çocuğunuz, çok yakın arkadaşınız. Ama sürekli gördüğünüz, sürekli muhatap olduğunuz birisiyle çok bariz fikir anlaşmazlıklarınız diyeyim, uyuşmazlıklarınız olabilir. Çok önemli bir konu olduğu için değil ama biz niye sürekli hani bu konuda ters düştük dediğiniz durumlar olabilir. Birazcık böyle oluyor bazen gerçekten. Hani geldi mi de üst üste olur ya, hani bir, bir konuda biriniz birinin gözüne battı mı hep öyle olur. Biraz da sanki onun da etkisi var gibi. Ve hemen üçüncü destenizle devam ediyorum. Buradan da bir dört kart seçeceğiz. Hadi bunu da alalım madem gelmiş. İlk kartınız kurnazlık. Birinin kurnazlık yaptığını öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi mesela atıyorum bir mal mülk paylaşılmış mı çoktan zaten. Yani siz zannediyorsunuz ki atıyorum hepiniz yüzer bin aldınız. Bir kardeşinizin yüz yirmi bin aldığını öğrenmek gibi. Yani ona fazladan bir şey verilmiş ya da birisi kendi payından bir şey, anlatabiliyor muyum? Yani orada bir kurnazlık yapılmış ve bunun size de söylenilmemiş olması özellikle yani bir gizleme çabası, işte bunun ortaya çıkışı gibi. Ben örnek olarak verdim tabii ki. Farklı bir konuda farklı bir şekilde yaşayabilirsiniz ama bunun gibi durumlar. Hep ikinci kartlarınız görüyor musunuz arkadaşlar? Ne varsa kendinizden çok ödün verdiniz diyor. Kendinizi çok hırpaladınız, çok yordunuz diyor. Bu destede de ilk kart bunu, ikinci kart bunu söyledi. İkinci destenizde de, üçüncü destenizde de. Ee, bilmiyorum ne yaptınız. Kafanızda bir şeyi çok takmış olabilirsiniz teraziler. Ya bir şeylerin etkisi var. Anlatabiliyor muyum? Ama burada sizi yeni yollara sürüklemiş bu. Ben artık kimse için kendimden taviz vermeyeceğim. Kimse için hiçbir şey yapmayacağım. Herkes kendi işini kendi halletsin. Ben kendimi boşu boşuna yordum, sıktım, üzdüm, hasta ettim. Bunun farkındalıkları da gelebilir üstünüze. Evet, özellikle ilişkiler açısından her türlü ilişki, sadece aşk ilişkisi değil, arkadaşlık, akrabalık, aile ilişkisi, uyumu ve dengeli yakalayacaksınız Kasım'ın ikinci yarısında. Yani Kasım'ın on altısı itibariyle bir ilişkileriniz daha düzenli ve dengeli olacak arkadaşlar. Kime nasıl davranmanız gerektiğini bir kez daha öğrenmek, anlamak, fark etmek diyebilirim sevgili teraziler için. Yani burada şu var, bazen zaten biliriz ama ya o çok sevdiğim, hani mesela çok ilgi insanı şımartır. Bunu zaten biliyorsunuz ama ya ne yapayım, o kadar seviyorum ki o şımarmaz zaten, ben bunu yapayım, ama sonra bir bakmışsınız hayır olmuyor. Demek ki birazcık onu şımartmayı bırakmalıyım gibi. Yani e, bir takım davranışlarınızda farklılıklar yapabilirsiniz. Ve bu destenizdeki son kartınız geçmişin izleri arkadaşlar. Kasım sonlarına doğru evet bir geçmiş etkisi. Oturup geçmişe dönüp bir şeylerin muhasebesini yapabilirsiniz. Bu belli bir olayın kendini hatırlatmasıyla da gelebilir. Yani bazen geçmiş defterleri istemsizce de açabiliriz. Ee, hani öyle bir şey yaşanır ki geçmişte benzer bir şey yaşamışsınızdır. Bu da sizi e, durup o anları düşünmenize vesile olabilir. Bunun gibi bir durum. E, çok da uzun süreli o geçmiş etkisinde kalacağınızı zannetmiyorum. Fakat bir süre evet geçmiş etkisi olabilir üstünüzde. Ve hemen dördüncü destenizle devam ediyoruz. Bu desteden de üç kart seçelim.
Evet, ilk kartınız kurt. Bakın burada da yine bakın şuradaki kurnazlık kartıyla benzer bir şey söylüyor. Bakın birisi sürekli bir şeyler yapmış. Yani kurnazlık yapmış. Ya aslında sadece kurnazlık değil burada. Hırs, hırs, bir şeylerin hırsı var. Ve siz bu kişiyle mücadele ediyorsunuz sanki. Yani eşiniz mi çok hırslı biri, ailenizden birisi mi var? Yani diyorsunuz ki bu bize yeter zaten. Niye uğraşıyorsun? Niye daha fazlası için e, kendini hırpalıyorsun, yoruyorsun? E, ve sizinle rekabet de ediyor olabilir bu kişi arkadaşlar. Çünkü sürekli e, bu kişinin gözü hiçbir şeyle doymuyor sanki. Böyle bir kıskançlık enerjisi var bu kişide. O yüzden e, siz de kendinizi zan altında hissedebilirsiniz. Sanki ben de e, onun rakibiymişim gibi benimle bu şekilde davranıyor dediğiniz bir takım davranış farklılıkları yaşayabilirsiniz diyor. Evet, ikinci kartınız pes etmeyip amacınıza ulaştığınızı söylüyor arkadaşlar. Yani diyor ki bir konuda çok zorlanmışsınız, vazgeçirilmeye çok çalışılmışsınız ama diyor emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Belki birileri yapamazsın, edemezsin dedi ya da önünüze engel koyulmaya çalışıldı. Farklı farklı engellerle karşılaşmış olabilirsiniz. Fakat zirveyi göreceksiniz. Tam Kasım ortası gibi bir konuda evet istedim, hırs yaptım, uğraştım ve elde ettim diyeceğiniz bir başarı sağlayacaksınız açıkçası. Ve son kartınız sarmaşık arkadaşlar. Bu kart bir uyarı olarak belirmiş. Bazı ilişkiler biraz fazla hızlı ilerliyor olabilir. Ya, ya da daha doğrusu zaten ilerledi diye birazcık sınır problemleri yaşıyor olabilirler. Yani, yani şöyle, benim çok yakın bir arkadaşım olabilir. Her şeyimi biliyor olabilir. Görüşüyor olabiliriz ama bu zırt pırt bana aramadan geleceği ya da sürekli yerli yersiz beni arayacağı, rahatsız edeceği anlamına gelmiyor. İşte bir şeylerden yüz bulmak. Ya da tamam parası yok diye birkaç kere ben ısmarladım ama her defasında ben ısmarlayamam. Yani burada ne var? Boğuyor sizi arkadaşlar bir takım ilişkilerde ya da işte e, ilişkinizde sıkıldığınızı hissedebilirsiniz. Çok fazla üstünüze gelinmesi, düşülmesi gibi. E, böyle birazcık bir yerlerde gözle görülmeyen bir mesafe koymanın etkili olacağını sanıyorum. Hangi ne tarz ilişkinizde yaşarsınız bunu bilmiyorum ama arkadaşlar boğuluyorsunuz adeta. Ve hemen son destenizden de üç kart seçelim ve açılımımızı tamamlayalım. Evet. Bu iki, ikinci, e, evet ikinci arkadaşlar, niye ikinci, üçüncü diye e, cümleyi kuramadım. Bu ikinci kez özgürlük mesajı. E, şöyle diyeyim, teraziler için özgürlük bu ay Kasım ayı çok çok önemli olacak. Yani Kasım ayında atacağınız adımlar daha çok kendi özgürlüğünüzü korumaya yönelik. Yani ben bunu istiyorsam, bunu yapmam gerekiyorsa bunu yapacağım ya. Hiçbir şey bana engel olamayacak. Biraz daha kendinizi düşünmeye başlamak, bir de sizi boğan, sıkan, rahatsız eden şeylere veda etmek diyeyim aslında. O yüzden gerçekten radikal bir kararınız olabilir. Aslında kartınız, kartlarınızın toplam enerjisinde bir radikal karardan doğrudan bahsetmiyor. Fakat özgürlük adımı sizi radikal kararlar almaya da itebilir. Bundan dolayı da böyle bir durum yaşayabilirsiniz diyeyim.
Ve ikinci kartınız düşüncelerde boğulmak. Çok fazla düşüncenin bir anda aklınıza hücum etmesi arkadaşlar. Lütfen bu etkide kalmayın. E, şimdi bazen öyle oluyor. Bir anda e, her şey olumlu giderken bile bir şey olur mu acaba? Mesela çok zenginsiniz, evime hırsız girer mi? Bu parayı iflas eder miyim, kaybeder miyim düşüncesi. Halbuki diyor anı yaşayamıyorsunuz. Böyle bir anda negatif düşüncelerin zihninize yığılması gibi bir şey. Bunu sadece sizin etkinizle değil, çevrenizden alacağınız etkiyle de olabilir. Yani birileri size devamlı olarak genel olarak hayata bakışı negatifse bu ihtimalleri hatırlatıyor ve e, sizi bu konuda e, zihninizi kötü etkiliyor olabilir. Etkilenmemeye çalışın lütfen. Ve son kartınız gerçek aşk diyorum ya, aşkla ilgili konularda çok bariz bir kart çıkmadı ama bir şey var arkadaşlar, teraziler. Belki de önceliğiniz aşk değil bu ay için, Kasım ayı için. Fakat aşkla ilgili gelişmeler kendiliğinden oluyor. Hani beklemediğiniz anlarda olur ya. Sizin için de aynen bu oluyor sanki. Yani özellikle aşk konusu sizin için öncelik değilse bile kendiliğinden ya da şu var, belki önceliğinizdi ama akışa bıraktım dediğiniz anda, yani bakışınızı başka şeylere çevirip zihninizi başka şeylerle meşgul ettikten sonra aşk konusunun da kendi kendine yoluna girdiğini göreceksiniz. Yani tam olarak bu şekilde ilerleyecek diyor. Son olarak terazi burcunun adına yorumlamış olduğum bu falınızı da burada sonlandırıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Beğendiyseniz eğer beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve abone olmadıysanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızla tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.